Bunlar paketler mi?
Yap birkaç tane.
Ne efendim? Su.
Teşekkür ederim, afiyet olsun. Heh.
O on taneyi ne zaman şimdi çıkaracaksın?
Şimdi heh, şunları ters sar.
Tamam.
Alüminyuma sar.
Tamam.
Sar alüminyumu. Anasını satayım, eski binalarda. Çaresi yok. O şunları önce ters sarsana şunu.
Tamam baba. Bu ikisini tamam.
Şunların ikisini ha, karışmasın. Heh, hadi.
Ha, aferin Tayfun.
Hadi bak işe sar bakalım.
Bak iyi geldi. Evet, yeğen Tayfun geldi.
Sağ ol sahibi.
Tayfun şunu da paket yapsana abisi ben çekerken. İlyas Usta'yı meşhur.
Al bak. Bunu ters sar, yağsız üzerine.
Tamam, bunu, bunu ters sar, yağsız yaz üstüne. Bu saracağı mı bu baba yoksa senin yaptığın mı?
Bu bu bu.
Tamam. Onu normal sar.
Bu normal olsun ha.
Altı ayran bir de şalgam hazırlıyorsun. Altı tane büyük ayran bir de acılı şalgam.
Bu yağsız mı?
Hı hı.
Yağsız ha. Buyurun efendim, buyurun.
Altın ayran bir şalgam mıydı?
Aha. Onu giderken şey yapalım ya. Daha dur birkaç tane. Ne var?
Bir aydan bir yarım.
Afiyet olsun abiciğim.
Canım afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Ayağınıza sağ olsun.
Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim.
Senin kokorecini hiçbir yer tutmuyor.
Tutmaz abi.
Değil mi abi? Kaç senedir yiyorsun abi buradan?
Lezzeti vallahi
Bir on beş sene olmuştur.
on beş sene.
Değil mi?
Başka yerde böyle güzel kokoreç de.
Kokuyor abi, Bostancı'dakiler kokuyor. Beylerbeyi de yaramaz.
Abi her yer, her yerde yapan var, birkaç yerde yapanlar var.
Ee, Beylerbeyi de vardır da. Genelde yedikleri.
Denk gelmemişindir.
Soğanlıkta falan da açıldı birkaç tane. Aa, yok.
Değil mi? İlyas Usta sağ olsun.
Ee, kokmuyor ve e, güzel pişiriyor. Kıtır kıtır oluyor. Tamam, geleceğim.
Bunu bugün yükleyeceğim. Aha.
Tamam oldu.
Görüşmek üzere. Ayağınıza sağlık.
Hadi sağ ol canım. Afiyet olsun.
Sağ olun, var olun.
Ayağınıza sağlık.
Ne ustam bize? Alayım abi hemen ben.
Bir yarım bir çeyrek. İki küçük ayran, bir su.
yirmi, yirmi bir lira abi.
Düz al abinden.
Tamam.
Şunu da sar.
Normal mi o?
Ben alıyorum onu. Ben
Heh. Ben diyorum ki
İlyas Usta. Bu mesleğe kaç senesiydi başladığın zaman hatırlıyor musun? Mercan'da
altmış beş.
altmış beş senesinde Beyoğlu'nda Çiçek Pasajı'nda Mercan bizim yeğenlerimiz, emmizadelerimiz, babam onların yanında, yeğenlerinin yanında yetişmiş.
Aynen doğru.
Sonra yetmiş beşe kadar, yetmiş dörde kadar işte askerlikten sonra da Kartal'da yetmiş dört yetmiş beşten sonra bir fiil hala gördüğünüz gibi aslanlar gibi tezgahının başında. Tüm dost ve müşterilerimize sevgiler, saygılar.